Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Geçen hafta video çekmedik arkadaşlar, geldik ama böyle pek e, çekesim yoktu. Geçen hafta böyle bir canlı yayın yapmıştık. Bu hafta da videoya başladık böyle. Bismillah dedik. Arkadaşlar kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İyi seyirler arkadaşlar. Abi kuşların fiyatı kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Postaların takımı yüz lira.
Takım yüz lira postaları.
Ötekiler beş yüz olan var takımı, bin olan var. İstediğin kuşa bağlı.
Ee, yani elli ile e, beş yüz arası değişiyor.
Aynen.
Tane işi. Şu ön tepe hummi güzel abi, hoşuma gitti o.
Hangisi?
Hummi var ya abi.
O şunun adı.
Şu, şuna mı takım?
Evet, çift tepe yavru veriyor.
Şu hummi de güzel abi.
Ya burada kötü kuş yok abi lan. Bir şu var kötü olarak. O da sarı göz olduğu için.
Evet.
Mirolardan gelme ama sarı göz.
Maşallah bereketli olsun. Hadi hayırlı bayramlar abi. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Bayramlar.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Başkan fiyatların kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor tane işi?
Postalar yüz lira. Mardinler iki yüz lira çifti.
Ha. Seç ben yüz lira o zaman.
Tane olarak tane olarak yüz lira, evet.
Tane işi yüz lira.
Bunlar var iki yüz elli lira.
Oraya da bakarız. Şunlara bir geçelim. Burası kaç lira dedi? iki yüz elli. Böyle bir takım da arkadaşlar iki yüz elli. Hazır eş. Yumurtaya, yumurtası da hazır. Belinde zaten yumurtası. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Akşam bak banyo yaptılar. Kuşlar hep
Burası da Kadir Baba'nın salması arkadaşlar böyle.
Kadir Baba kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk Kadir Baba, nasılsın?
Poğaçam var, ikram edebilirim. Sen de bana çay söyle.
Çay hemen söyleyeyim baba, çaycı gelsin söyleyeyim çayı.
Eyvallah. Çaycı gel.
Baba burada kuşların fiyatları kaçtan başlıyor?
Bayram mübarek olsun.
Eyvallah baba, sağ ol, senin de.
Sigaram yok bende. İçmiyorsun zannettim. Yok, sigaram yok.
Kadir Baba fiyatlar kaçtan başlıyor burası böyle?
Kuşuna göre değişiyor be oğlum.
En düşüğünden en pahalısı.
elli liradan başlıyor, beş yüz altı yüz liraya kadar gidiyor.
Tane işi.
Tane olur, takım olur. Özene özene toplayıp getiriyor eşe dosta. Uçuruyoruz.
En pahalılar burada hangisi baba?
Nasıl?
En pahalı burada hangi kuşlar?
Ya bizim gözümüz şu kuş. Farklı bir Araplar vesaire vesaire.
Ya sat sat yani. Ya sen Arapçısın, ben onu biliyorum baba.
Hepsinin ayrı bir güzelliği var.
O buradaki kuşların en değerlisi burada hangisi hani?
Burada en değerli olan sensin. Gerisi yalan.
Eyvallah baba, sağ olasın. Arkadaşlar elli ile beş yüz arası burada fiyatlar değişiyor.
Şuna mı? Sana yetmiş liraya veririm. Çok güzel bir kuş. Bak tepeye bak, hata yok. Hata yok, hata. O da siftah etme demiş. yüz liradan aşağı vermem bunu.
Özbek değil mi baba o?
Evet.
Şey istiyor mu dayı?
Çay.
Çay söyle.
İki tane getir ya.
Bir tane bir tane baba, ben videodayım.
Yeğenim çay içecek mi?
Yok sağ ol abi. Şeye geçeceğim.
Dur ben parasını vereyim.
Tamam ben, ben de ben de getir.
Dur be abi sen de karış. Ortalığı
Oğlum versene parasını gir adamı.
Yo yo baba, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya al şu parayı ya.
İki çay.
İki tane, iki tane çay getir.
Adın ne dedi dayı?
Hasan.
Abi erkek
Yok mu sana mektup yazan? Hasan Hasan.
Erkek değil mi abi bu?
Erkek.
Özbek kuşu arkadaşlar. Alan kişi de Özbek.
Bayat almıştım senden. Şimdi yavru verdiler.
Verdi mi?
Arkadaşlar saat şu anda
Ben de yanlış olmaz. Al, hata yaptı, getir paranı al. Sıkıntı yok. Çok güzel ya.
şöyle arkadaşlar, pazar pek dolu değil böyle.
Bak ayakları da çok. Kolpaçalık yok.
Yarım saate falan biraz daha dolar böyle. Orta kısım boş böyle.
Bir şebapçılar birazdan gelir alır onu Musul.
Şöyle şu tarafa geçelim.
Musul gaga yapıyorlar kuşları. Onlara iki yüz lira diyorum. Sana. Anladın? O şebapları iyi kuşlara vuruyorlar buna. Musul neymiş? İşte yirmi milyar. Musulmuş.
Bu kuşlar da Kadir Baba'nın kuşları böyle. Kadir Baba buradaki kuşların fiyatları kaçtan başlıyor?
Ya yirmiden başlıyor. altmış, yetmiş, seksen.
yirmi ile yüz arası tane işi değişiyor o zaman burada.
Yani yani aşağı yukarı.
Kadir Baba bangoya ne istiyor?
elli lira. Erkek.
elli lira burada arkadaşlar.
Tamam. Zaten
Kadir Baba var mı bir isteğin arzu?
teşekkür ederim. Çay söyledim sana.
Kendine iyi bak Kadir Baba. Yok buradayım baba.
Bak poğaçan da burada.
Eyvallah baba, sağ olasın.
Baran, Baran'ın diye, Baran Baran'ın diye. Yeni aldım abi. Yok be abi, Allah Allah ayrı ayrılar ya.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Abi tamam da bizi ilgilendirmez ne yaptıkları.
Baba fiyat sorabiliyor muyuz buraya? Fiyatları. Kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor baba? elli ile yüz arası değişiyor tane işi.
Hepsi de şeyli oldu abi. Hepsi de böyle. Bunun oğlu niye verdi on bin lira bana?
Baba kolay gelsin, hayırlı işler. Bayramda mübarek olsun baba bu arada. Baba buradakilerin fiyatları değişiyor mu yoksa aynı mı orayla? Burası da arkadaşlar elli ile yüz arası değişiyor böyle.
Hayırlı bayramlar. Azo hayırlı bayramlar. Eyvallah sana da.
Ayağında S G F markası var. Yeni
Eyvallah baba, sağ ol, senin de bayram mübarek olsun.
Sabine. Evet. Ayağında dur baba zaten don düşüyor. Tamam söyle. Al.
Niye paylaşım yapıyorlar birlikte o zaman?
Aldım senden böyle bir tane seni.
Abi,
Daha yeni kümes salmayı açtı arkadaşlar. O yüzden biraz başı yoğun. Sonra ben bir daha buraya bir uğrayacağım şuradan sonra.
Kaç tane hissede kuş var? Her sene.
Türkiye'ye zaten. Daha ne diyeyim şimdi? Zeytinburnu'nda beş kişi kupada listede, Anadolu, Avrupa yakasında beş kişi yok. Demek ki kuş nerede? Zeytinburnu'nda. Ben de söylüyorum işte.
Vay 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 vay.
Kolay gelsin reis, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun, bayram mübarek olsun.
Nasılsın, iyisin?
Abi uğrarım.
Ekmekteyiz.
Afiyet olsun o zaman.
Allah razı olsun.
Allah kesene bereket versin.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Bayram nasıl geçti?
İyi be abi.
Gerçi bugün de bayram ama.
Deli her gün bayram mı abi?
<laughs> Ya o ayrı bir şey.
İyi iyi abi, şükürler olsun, güzel yani. Kazası belasız inşallah geçecek.
İnşallah inşallah. Şöyle bir kuşları çekeyim, fiyatlarını da soracağım böyle ufaktan böyle bir.
Allah'ın izniyle geçecek. Çek bakalım abi.
Baba bu üsttekilerin fiyatları kaç lira?
Bunların dördü iki yüz olur abi.
dördü iki yüz, tanesi elli lira.
Aynen abi.
Bu altın.
Bu altta iki yüz elli olur abi. Babacanlardan bunlar.
Hepsi böyle bunların.
E abi böyle toptan.
Hepsi iki yüz elli arkadaşlar böyle. Gelip adam geldi bir tane tane alırsa ne yapacaksın?
Tane alırsa yüz lira olur abi.
Yukarısı. Yukarısı.
Orası da eş olur abi. Eş verir.
Eş takım yani.
Aynen abi.
Ha. Takımı yüz lira yani.
Aynen abi. Hepsi İzmir'den geldi bunların. Kalite kontrol. Yol yorgunu.
Burası da mı?
Burası tane otuz da var, kırk da var, elli de var.
otuz ile elli arası burası. Burası kaç lira?
Burada aynı kırk, elli, otuz.
Ha, aynı. Burası ikisi de aynı böyle.
Aynen abi.
Eyvallah baş tacısı.
Allah'a emanet ol abi.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.